Kardeşim çekilsene ya. Hadi, hadi karıcığım. Hayatım, yalvarırım beni terk etme. Seni çok seviyorum hayatım. Ne olur beni terk etme.
Ünsal.
Kim çağırdı bu adamı?
Ben çağırdım dedeciğim.
Bunu nasıl yaparsın ya? Ha? Nasıl yaparsın bunu? Sana kardeşim çek elini üstümden ya.
Beyefendi zorluk çıkarmayın. Polis çağıracağım yoksa.
Oğlum ben polisim lan.
Ya bıraksana kardeşim, görmüyor musun ya? Amirim evliliğini kurtarmaya çalışıyor.
Karıcığım, evde başka bir kadın yoktu. Sana yemin ediyorum. Bornozunu giyen Levent'ti.
Evet Hale yenge. Amirim doğru söylüyor. Senin bornozunu ben giydim. Amirim tamamen masumdur. Ulan senin hanıma da rezil olduk anasını satayım ya. Ama olsun. Amirim için helal olsun.
Ale! Bu Ünsal'ın çömezi bornozdan bahsediyor. Ne demek bu?
Bilmiyorum dede, anlamadım. Ben de anlamadım.
Aşkım, ben seni hiç aldatmadım. Seni yemin ediyorum. Hiç aldatmadım. Seni çok seviyorum. Ne olur evine dön.
Yenge, amirim doğru söylüyor. Seni çok seviyor. Bu arada bornozunu ben giydim ama yıkadım, kuruttum. Ütü masasının oraya katlayıp koydum. Evine de tertemiz bakıyorum. Yalnız Ünsal amirim gerçekten çok dağınık bir insan ya. Yani bu kadar zaman nasıl ona tahammül edebildin acaba? Yani çok sabırlı bir insanmışsın yenge.
Ne diyorsun lan manyak?
Ama amirim seni çok seviyor yenge. Evimize dön. Yani evine dön.
Korumalar! Alın şunları götürün!
Bir dakika ya. Ya bir dakika.
Oğlum ben polisim lan!
Ya bir dakika ya.
Oğlum bırakın!
Ya bir dakika.
Bırakın lan!
Lan bırakın. Bırakın. Ya bıraksana. Ya bırak bak o kendinizi mühürlettireyim. Ya siz daha Levent'i tanımıyorsunuz. Çöp verginizi ödediniz mi oğlum siz? Bir dakika bir dakika. Senin sigortan var mı? Amirim sigortasız işçi çalıştırıyorlar.
Sus lan Levent, sus!
Bir dakika.
Bıraksana oğlum!
Kasımpaşa'nın çatapatağını tanıyorum oğlum ben. Bırak!
Vay vay vay. Görüyor musun Namık? Ulan oğlum dünyayı kadınlar yönetiyor işte bak. Bir de erkeklerin üstüne atıyorlar ya.
Koskoca Ünsal komiserin düştüğü duruma bak. Olacak iş değil ya.
Sorma abi ya. Aynen öyle vallahi. Götürürler ama herifleri. Aa.
Dedeciğim lütfen.
Zehra, bunu benden isteme, tamam mı? Benden izinsiz davet etmişsin buraya. Nişanın hatırına susuyorum. Ama Ünsal'ı burada kabul edemem. Kusura bakma damat. Eh, hadi eski neşemizle devam edelim. Buyurun. Sağ ol.